Kırklareli Babaeski ilçesi Sofuhalil köyünün olduğu bölgedeyiz. Üreticilerimizle beraber ayçiçek tarlasında ayçiçek çayır tırtılının yaratmış olduğu zararın son halini görüyoruz. Bu tırtıl tarafından yenmiş bir ayçiçek tarlası. Bir de şu anda başka bir tarladan getirdiğimiz sağlıklı, tırtılın çok az etkili olduğu, birkaç yaprağında etkili olduğu bir ayçiçek görüntüsü. Bununla bunun arasındaki farkı görmenizi istiyoruz. Bundaki zarar yüzde yüze yakın. Bu sağlıklı, hemen hemen zararın olmadığı bir ayçiçeği. Peki bunun sorumlusu kim? Bedelini kim ödeyecek? Çayır tırtılının bu kadar zarar vermesi, bu zararın görülmemesi ve bu hale gelmesinin tek ve en önemli sorumlusu Tarım Bakanlığı, Tarım Bakanlığı'nın il ve ilçe yönetimleridir. Bunun için erken uyarı sistemini çalıştırması, çiftçiyi uyarması gerekiyordu. Ne yazık ki bunları yapmadı. Bir de bakan yardımcısı gelip burada anlamadan, bilmeden, konudan hiçbir şekilde bir haber olup önce çiftçiyi kaderine terk ettiler. Sonra gelip dediler ki ya üç günde hallettik. Zaten ortada da yüzde beş, yüzde altı zarar var. O bakan yardımcısını, elbette bakanı bu tarladan şu tabloya, tabloyu da göstererek açık bir şekilde istifaya davet ediyorum. Biraz vicdanları varsa, biraz bu ülkenin toprağından suyundan yemiş içmişlerse, biraz Ziraat Mühendisi Tarım Bakanlığı yetkisi olarak bu topraklara karşı sorumlulukları varsa derhal istifa etmeleri gerekir. Ha etmezler, onu biliyoruz. O zaman yapmaları gereken bir şey var. Derhal Tarım İlçe Müdürlüklerini devreye sokup gelip çiftçinin tek tek tarlasında önce çiftçilerden talep toplamaları, tarlalarında çayır tırtılının ortaya çıkmış olan zararları net bir şekilde görüp bugün bir denetleme yapıp burada zararın olduğunu görmeleri, hasat zamanı tekrar gelip zararın miktarını tespit etmeleri ve o zararı bakanlığa, bakanlıkta Cumhurbaşkanlığına bildirerek bu zararın telafisini istiyoruz. Çünkü bu zararın sorumlusu benim bu tohumu eken, toprağı işleyen, mazot harcayan, her türlü bakımını yapan çiftçim değildir.
Bunun tek sorumlusu bakanlıktır. Bakanlık yapmadığı görevini, yerine getirmediği sorumluluğu yarattığı zararla çiftçiye ödetemez. O yüzden buradan bakanlığı acilen göreve davet ediyoruz. İlçe müdürlüğünü göreve davet ediyoruz. Gelsinler bu tarlalarda bu zararın ziyarının tespitini yapsınlar. Raporlarını hazırlasınlar. Çiftçiyi tek başına sahipsiz bırakmasınlar. Bedelini çiftçiye değil, bedelini bakanlık kendi bütçesinden ya da merkezi bütçeden ya da Cumhurbaşkanlığı AFAD'dan ödesin. Bizim talebimiz bu yöndedir. Burada bu işten zarar gören değerli çiftçilerimiz var. Onlar da konuşsunlar.
Ben vekilimize çok teşekkür ediyorum. Onun bahsettiği bu kadar zararı biz e, bayramda fark ettik. Bayramın da araya girmesi sebebiyle çiftçilerimiz tabii ki arazide olmadığından dolayı aslında geç kalmış olduk. Bu çayır tırtılı dediğimiz mahlukat öyle o kadar hızlı ilerliyor ki bir tarlada görüldüğü günden itibaren iki üç günde işte bu tarlanın durumunu burada da sizler görüyorsunuz. Bu hale geldi. Ee, burada buradan biz ders çıkartmalıyız. Bundan sonraki süreçte tuzaklar kuraraktan, tabii ki bunları il ve ilçe tarım müdürlüklerimiz, bizler de ziraat odası olaraktan yanlarındayız ama ne yazık ki şunu gördük. Ee, adeta çaresiz kaldık. İnsanlarımız, köylülerimiz, çiftçilerimiz traktörlerle girmek zorunda kaldı. İşte traktörle girilen tarladaki oluşan hasarlar da burada çiğnendi. Başka da yapacak bir şey yoktu. Sadece bir tek e, ilaçlama modelimiz drone ve traktör. Bu kadar drone sayısına ulaşamadığımız için e, herkes bölgede sahada, kimse gelmedi. Bizim Babeskimizde iki drone ilaçlama yapıldı. Kaldı ki iki yüz elli bin dönüm ayçiçek alanında iki drone mücadele etmek çok zordu. Muhtarım da burada, çiftçi arkadaşlar burada. Kendileri acilen sahaya girdiler traktörlerle, bu işi önlemiş olduk. Ancak bir tehlike daha var. Bizim e, tahminlerimize göre tırtılın üçüncü devresi. Tırtıl üç beş devreden oluşuyor. Yani dördüncü beşinci dönemlerde gelebilir. Tabii ki bu saatten sonra bu tür ayçiçeklerine zarar yapma olasılığı çok düşük. Ancak ikinci ürünler mısır, pancar gibi ürünlerde tekrar baş gösterebilir. Bununla ilgili de biz uyarılarımızı yapıyoruz. Ama Bakan Yardımcısı geldiğinde çiftçi arkadaşlarımız Pancarköy'de bir toplantı yapmışlardı. Orada da bizler de söyledik. Çiftçi arkadaşlarımız da söyledi. Bu zarar tespitlerinin yapılıp e, doğal afetmiş gibi o fonlardan karşılayaraktan e, çiftçilerimize bu zararların ödenmesini buradan talep ediyoruz.
Gelir kaybını karşılasınlar.
Evet, gelir kaybını karşılasınlar.
Çünkü bu ayçiçeğinin, ayçiçeğinin midesi, midesi yapraklarıdır. Bu yaprak yoksa buradan verim alamazsınız. İki türlü zarar var. Bir, iki yüz elli üç yüz kilo verecek olan tarladan elli yüz kilo toplanacaktır. İki, yağ oranı, tane verimi, tane kalitesi düşük olacağı için ciddi, çok büyük oranda zarar var. Örneğin bu şu anda şu tarlada yüzde yetmiş, yüzde seksen oranında bir zararı çok net bir şekilde görebiliyoruz.
Evet, kesinlikle.
Çünkü bu kuruduğunda çok daha küçük, çok daha zayıf bir kafa ya da tane olarak ortaya çıkacak.
Tane.